Herkese selamlar. Astrolog Hande Güçonur'la bugün öğle saatlerinde Akrep Burcu'nda gerçekleşecek parçalı güneş tutulmasını konuşmak üzere bir araya geldik. Hoş geldiniz Hande Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bugün gerçekleşecek parçalı güneş tutulması ile ilgili biliyorsunuz ki çok şey söyleniyor.
Evet.
Bir yandan küllerimizden yeniden doğacağımız bir değişim sürecini anlatırken diğer yandan da önümüzdeki 6 ayın kritik bir zaman dilimi olacağını söylüyor. Diğer yandan da uzmanların kalıcı körlük ve deprem riski olduğuna yönelik bir uyarıları var. İlk olarak size bu güneş tutulmasının ne anlama geldiğini sormak istiyorum. Bu süreçte ne gibi olaylar yaşayabiliriz?
Evet. Öncelikle deprem ülkesiyiz. Deprem Türkiye'nin gerçeği. Bence bu astrologlara konuşulması kalmaması gereken bir konu. Zaten tedbirli olmamız gereken bir konu. İlk önce ondan girmek istiyorum o yüzden. Ben 99'daki göstergelerin henüz olgunlaşmadığını düşünüyorum. O denli büyük bir deprem beklentisi içinde değilim. Benden daha kıdemli sevgili hocam da değil. Dolayısıyla o anlamda orta şiddetli depremler Türkiye'de her zaman olacaktır ama İstanbul için şu anda ben büyük ölçekte bir şey olacağını düşünmüyorum.
Peki
Deprem vurgusundan buyurun.
stres biriken fayların tetikleneceği yönünde de bir takım uyarılar vardı. Hani ufak çaplı depremler olabilir mi sizce?
Şimdi tutulmalar her zaman o şimdi güneşin kapanması ve o nasıl anlatayım size, o ışınların bir şekilde gölgelenmesi, bunlar doğadaki bir takım şeyler, her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için depremselliği arttırıcı olaylar zaten genel anlamda tutulmalar bunu yapıyor. Fakat büyük bir depremi tetikleyecek bir unsur gökyüzü haritası adına ben görmüyorum şu an. O yüzden tedirgin olmayalım ama orta şiddetli, evet, Uranüs de ISD'de kavuşumda yapabilecektir tabii. O her zaman Türkiye'nin gerçeği zaten.
Peki. Tabii doğru söylüyorsunuz. Evet. Kalıcı körlükle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ona da düşünmeme gerek yok. O da bilimsel. <chuckles> Makula bölgesi gözün etki alıyor. Şöyle mesela güneşe biz parlakken bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Gözümüzü çekiyoruz. Ama karanlık gölgelendiği anda biz daha uzun süre bakıyor olacağız. Uzun süre baktığımızda ultraviyole ışınları o makula bölgesinde bir kısmı yanık oluşturup su toplamasına sebep oluyor. Bakılmamalı tabii ki de. Özellikle gözle ilgili risk durumu olanlar, çocuklar bakmamalı tabii ki de. Mesela bakılacaksa illa ciddi ultraviyole koruması olan camlarla bakılması lazım.
Bu parçalı tutulma gerçi.
O zaman ilk
Bunda %50 oranında birazdan bahsedeceğim. Tam bir 99'da biliyorsunuz kapkaranlık, <laughs> fırtınalı falan bir havanın içine girmiştik, bir anda korku filmine dönmüştü. Ben hatırlıyorum yani çok net. Ondaki gibi kapanmayacak güneş, %50 oranında kapanacak. Parçalı tutulma bu. Etkileri de daha ehvendir parçalı tutulmaların hibrit ve tam tutulmaya göre. Etkileri de dolayısıyla posta posta zaman içinde 6 ayda döngülerle gelecek, bizi kurcalayacak. Çok birden böyle ani bir olay yapıp ani sönümlenmeyecek. Yavaş yavaş kurt içten kemirir misali <laughs> birazcık da etkisini böyle posta peyderpey alacağız, posta posta alacağız.
O zaman ilk soruma döneyim ben. Ne ifade ediyor? Neler yaşayabiliriz bu süreçte?
Şimdi ben genel olarak tutulmadan birazcık bahsedeyim size. 2 derece akrepte oluyor tutulmamız bir kere. Venüs kavuşumlu, Güney Ay düğümü tarafında bir tutulma. Şimdi ya kuzey ya güney düğüm tarafında olur tutulmalar. Kuzey düğüm geleceğimiz, güney düğüm geçmişimiz olarak nitelendirilir ve biz güney düğümde gerçekleşen tutulmaları çok sevimli ve olumlu bulmayız. Bir kere kafadan güney ay düğümünü sevmeyiz yani. Tutulma da güney ay düğümü maalesef. 6 numaralı dediğimiz bir tutulma gerçekleşecek. Tutulma anında Venüs, Güneş ve Ay ile birlikte kavuşum halinde olacak. Tutulmanın yöneticisi, Akrebin yöneticisi Plüto tutulmayı kareliyor olacak. Bizi en çok zaten olayları, o küllerinden doğma dediğimiz değişim, büyük değişim, dönüşüm dediğimiz olayı yaşatan da burası. Yani Venüs'ün yeni tutulmanın, yeni ayın, güneş tutulmaları yeni aydır aynı zamanda, Plüto ile kare atıyor olması. Çünkü Plüto kaosların, krizlerin gezegeni, dönüşümlerin, değişimlerin gezegeni. Akrep zaten Plüto yönetiminde bir burç ve bunu da simgeliyor. Akrep de bunu simgeliyor. Etki pekişmiş oluyor dolayısıyla. Mars da diğer bir yöneticisidir Akrep Burcu'nun. Mars olumlu bir açıda Allah'tan oradan bir enerjiyi sağaltma fırsatı verecek bize ama Mars da Neptün kareli ve retroya girmek üzere. Dolayısıyla bunlar hep bize krizin, kaosun ayak seslerini veriyor. Ciddi değişim ve dönüşümlerin ben dünya çapında olacağını zaten belli bir süredir öngörüyoruz. Çünkü Satürn de Uranüs'ü kareliyor. Satürn geleneksel yapı, Uranüs değişimlerin gezegeni, zorluyor. Klasik olanı, geleneksel olanı dönüşüme zorluyor. Kapitalizmin çökmesini biliyorsunuz konuşuyoruz aylardır. Dolayısıyla zaten büyük değişim içindeyiz. Venüs ve Plüto işte bu kareleme olayı da ciddi krizler getirecek tabii ki. Venüsyen konular ön plana çıkacak. Bu krizde en çok neler ön plana çıkacak dersek, Venüsyen konular nedir dersek, kadınlar, sanatçılar, eş ve ortaklı ilişkiler, yani eşimizle olan, ortaklarımızla olan ilişkiler, bu tür konular ve bunlara dair değişimler dünya çapında söz konusu olacak. Tabii biz bireysel olarak haritalarımızda hangi evden, hangi gezegen üzerinden aldığımıza göre değişimleri yaşıyor olacağız. Hatta bu burçlara göre bile değil, her birimizin özgün haritasına göre tutulmalarda yorumlanması gereken bir şey. Yani biz burçlara göre yorumlarken tabii çok genel bir yorum yapmış oluyoruz. Ama değişim ve dönüşümün bence kaçınılmaz olduğu, bir şekilde Plüto toksik, çürümüş, irinli, kanalizasyonu falan sembolize eder. Yani bu tür yapıları artık bir yerde, nasıl diyeyim size, kangren olmuş bir parmak iyileştirilebilir mi? Kesilip atılır değil mi? Yani kötü bir misal oldu ama olan bu olacak. Yani nerede varsa bir çürümüş yapı, ilişkide mi var, kariyerde mi var? Nerede varsa onu koparıp oradan atıp yerine daha temiz bir yapıyla ilerleme fırsatı da verecek aslında pek çok kişiye. Kaostan sonraki düzen gibi düşünebiliriz bunu.
Kaotik, evet, onu diyecektim ben de tam. Hani kötü olaylar yaşayacağız ama sonu bunun güzel bir zaman olacak yani. Güneşe açılacak günlerimiz.
Biraz daha rahatlayacağız, evet. Tutulmaya dair farklı bilgiler de var tabii. Örneğin bu 6 numaralı tutulmanın geçmiş zamanlarda gözlemleyenlerin bazı yorumları var. Bir takım şiddet olaylarını getirdiği, kadınlara yönelik özellikle. Bir anda aşık olma, bir anda bir ilişkiyi bitirme gibi etkilerinin olabildiği. Sadece numarasına bakarak bunu söylüyoruz ama gökyüzündeki açılar da <laughs> bunu o kadar destekliyor ki bu yorumu. Tuhaf cinsel ilişkilere, dürtülere sebebiyet verebileceği, akrep de zaten bu temayla, Plüto akrep bunlarla ilişkili. Bu tür etkileri var. Onun dışında an haritasındaki bazı diğer açılardan söz edelim. Mars-Neptün karesi var dedik. Mars ve Neptün kareyken, Mars bu arada bağışıklığımızı, yani sağlığımızda da ilintili bir gezegendir. Sadece savaş tamtamları çalmaz Mars, ciddi anlamda sağlığımızla da ilgilidir. Neptün'le bir kare söz konusu olduğunda bağışıklığımızı desteklememiz, enfeksif hastalıklar, ateşli hastalıklara karşı dikkatli olmamız, bu anlamda belki pandemide, koronada bir atak söz konusu olabilir bu dönemde.
Hatta ataklar diyelim. Parçalı ya bu tutulmamız. Hani ara ara bir alevlenmeler, sönmeler gibi bir şey olabilir.
Hı hı.
Neptün bu arada uyuşturucu maddeler, bağımlılıklar, zehirlenmeler, alerjiler, tüm bunlarla da ilintilidir. Mars'ta bir kare söz konusu olduğunda sağlıkla ilgili tüm bunlara da çok dikkat etmek gerekir. Yani her zaman yediğiniz bir şey dokunmaz da Mars-Neptün karesinde siz bir kare alıyorsanız bireysel haritanızda o size dokunabilir, zehirlenme yaratabilir, alerji yaratabilir gibi gibi. Bu tür etkilere de dikkat etmek gerekir. Yine denizden gelen, sıvılardan gelen tehlikeler söz konusu olabilir. Önemli olaylar da söz konusu olabilir. Mesela geçtiğimiz günlerde boru hattına düzenlenen sabotaj gibi deniz altından giden kablolara, borulara yapılan bir takım şiddet içeren olaylar olabilir.
Hı hı.
Denizler menşeili depremler olabilir. Yanardağlar deniz dibinden patlayabilir gibi gibi etkiler de getirebilir tabii Neptün karesi. Bir de davranış, Mars bizim beşeri yaşamdaki davranışlarımızı da yöneten bir gezegendir. Eylemselliğimizi yönetir. Neptün de değdiği yere sisler, puslar, görünmezlik verir, net göremezsiniz, netleşemezsiniz, kafanız bulanır, yönsüzleşirsiniz. Mars Neptün kare olduğu zaman yönünüzü zor bulursunuz. Bir yoldan gidersiniz ama gitmeli miydim acaba dersiniz. Yani bir tereddüt verir. Bu anlamda da bir etkisi olacak. Biraz bunun bizlere yansıması şöyle de olabilecek. Hafif depresif hissedebileceğiz kendimizi mesela. Çünkü net değilsin, kafan net değil.
Hı hı.
Retroya da girecek ilerleyen süreçte.
Oh, tutulmalar, retrolar
Retroya girdiğinde de Evet. <laughs>
tutulmalar, retrolar üst üste geliyor yine, yeniden.
Yani şimdi şöyle bir şey, bunu da belirtmek istiyorum. Hazır Mars'tan, Neptün karesinden de bu şekilde bahsetmişken, zaten tutulmalar, bunu da özellikle belirteyim unutmadan, tutulma, herhangi bir tutulma anında önemli işleri yapmamak gerekir derler. Kadim bilgilerde de bu böyledir.
Hı hı.
Dingin, sakin, meditatif olabilir. Hani kendinizi neyle rahatlatabiliyorsanız. Olabildiğince rahat geçirmek gerekir. İçe dönük, sakin bir yapıda geçirmek, önemli işleri, işte seyahatleri vesaire ertelenebiliyorsa tabii ki, imkan varsa ertelemek ve evde kalıp sakin sakin geçirmek, diğer tutulmalar için de aklımızda bulunması kaidesiyle faydalıdır.
Hı hı. Peki bu
Bu da bir genel bilgi. Buyurun.
tutulma Akrep burcunda gerçekleşecek. Parçalı bir tutulma. En çok bu burçlar içinde en çok akrep etkilenecek. Peki diğer burçlara yansımaları ne olacak bu tutulmanın?
Yani akrep etkilenecek tabii. Akrebin özellikle ilk günlerinde doğanlar Bunu Güneş burcuna göre söylüyoruz ama mesela Akrep'te Venüs'ü olan var, işte Merkür'ü olan var, yükseleni olan var. Tüm bunlar akrep etkilerinin hepsi tabii ki. Bireysel haritada bakınız, akrep hangi evinizde ve akrepte herhangi bir gezegeniniz var mı? Özellikle 2 derece civarında. Buna bakmak lazım. Ben ilk 10 derece olarak akrep karşıtındaki boğa, kareleyen kova ve aslan en çok etkilenecekler. Bu şimdi burcun başı olduğu için aslında geriden gelen burç da bu etkiye son dereceleri girmiş oluyor. O anlamda baktığımızda da öncü grubun son 10 gününde doğanlar etkiyi almış olacak. Bunlar da Oğlak, Koç, Yengeç ve Terazi. Dolayısıyla öncünün son 10'u sabitlerin Aslan, Kova, yine sayayım bunu en önemlisi Akrep, Boğa. Bunların da ilk 10 günde doğanlar o 20 günlük grup çok etki alacak. Sert etki alacak daha doğrusu. Yani herkese bir değişim dönüşüm gelirken bir kısmı sert etkilerle geçirecek bunu. Bir kısmı aynı etkiyi bile alsa belki iç huzuru daha farklı olacak gibi düşünebiliriz. Bunlar da kimler olacak? İşte su grubundakiler trine olumlu açı aldığı için balık, yengeçler daha rahat geçirecekler bu aldıkları etkilerde. Tabii de bunu söylerken ben çok genel bir yorum yapıyorum. Yani burcu balık olur, Mars'ı başak olur, parayı alır oradan etkiyi alır gibi gibi. Aslında yani çok hani tam spesifik bireysel haritalarımız önemli ama genel olarak güneş bizim kimliğimiz, yaşam enerjimiz olduğu için güneşe göre yorum yaptığımızda en büyük etkiler oradan geliyor da diyebiliriz.
Yani bu süreci aslında biraz sakin kalıp, kendimizde kalıp, sakin bir şekilde atlatırsak iki tarafta en sert şekilde yaşayacak tarafta, sakin geçirecek tarafta daha böyle stabil şekilde atlatabilir.
Evet. Yani şimdi bir 6 ayı sürekli sakin geçiremeyiz tabii. Etki 6 ay çünkü. Ama en azından en yoğun etkinin alındığı tutulma gününü ve birkaç gün sonrasını, öncesi de dahildi ama onu geçtik artık.
Uzun bir süreç.
Yani o süreci biraz daha sakin, programlarımızı hafifletip dingin geçirebilirsek faydamıza tabii. Bundan sonraki süreçte de gerçekten özellikle sinir uçlarımızı tetikleyici açılar olduğu için Mars'ın retroya geçmesi de dürtüsel etkiler vereceği için yani sakin kalamama sorununuz var diyelim. Buna yönelik tedaviler, terapiler, meditatif çalışmalar, bilinçaltı çalışmalarına yönelinebilir yani bu süreçte. Bazı burçlar özellikle. Onu şimdi burçlarda tek tek anlatırken <laughs> değineceğim.
Olur.
Mesela bazı burçların hani tutulmalar genel anlamda zaten kadersel döngüleri tetikler haritalarda.
Dinleyelim burçları.
Yani bizim bir doğum anında Kendimize özel bir konumlarımız var haritalarımızda. O özel konumlarımızı içte bir harita düşünün, kendi haritamız. Dışta da tutulmanın haritası gibi düşünün. Yani böyle bir kasanın şifresi gibi düşünün. İçeride bir harita var, dıştaki tutulma, an, yani günlük zamanın dönüp dönüp mesela tutulmaya denk geldiğini düşünün. O tutulmalar kilitleri, haritalardaki bazı kilitleri açan anlardır. Özeldir o yüzden ve kaderseldir. Herkese özel etkilerle gelir. Dolayısıyla burada bir korku enerjisi yaşatmamız ya da ay her duyduğumuz olumsuz şey bana da olacak dememiz çok doğru değil. Kimimize fırsatlar da getirecek tutulma elbette. Büyük resimde zaten her zaman ruhun varlığı için yaşamda karşısına çıkan zorluklar da o ruhun olgunlaşması içindir. Neticede biz kötü olarak algılarız belki dünyasal olarak ama tekamül yolunda bunlar hepsi basamak tabii ki.
Tabii, doğru söylüyorsunuz. Her bitiş bir başlangıç diye bir laf vardır. Hani onun gibi bir şey aslında.
O da ayrı. Aynen, aynen. Her kimisine de başlangıç getirecek ama bu tutulmada şöyle bir handikap var. Başlangıç demişken onu da söyleyeyim. İlişki getirebilecek, yani bir kısmımıza yeni ilişkiler getirecek. Şöyle bir handikap var. Birkaç handikap var. Şimdi Venüs Plüto kare olduğunda ilişkilerde aşırı bir tutku verir ama o tutku biraz aşırıdır. Yani bir takıntı, artık nasıl diyeyim size, yani bir karşı tarafı manipüle edici, dayatmacı, bazen şiddete vardıracak derecede takıntılar içerebilen bir ilişki olabilir. Mars'ta Neptün karelerken yönümüzü çok net göremediğimiz için biz o an çok aşık olduğumuzu zannedip yanlış bir hisle yanlış bir ilişkiye başlayabiliriz. Bu dönemde böyle bir enerji de var. Buna da ayrıca dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi anın yükseleninden biraz da bahsetmek istiyorum. Bu da önemli. Oğlak'ta çünkü yükselen ve Plüto ile kavuşum halinde. Bu bizim haritamızla karşılaştırdığımızda bizde de 7. eve denk gelecek. Yükselenimizi karşıda alacak. Oğlak Burcu yükselen zaten olayların gerçekleşeceği çevre koşullarını gösteriyor bize. Oğlak da böyle sevimsizdir birazcık. Soğuk, sevimsiz, bizim disipline olmamız gereken, güçlü olmamız gereken, irade göstermemiz gereken, eğlencemizi, neşemizi kısıtlayabilecek koşulların bizi 6 ay boyunca çevreleyebileceğini biz anın yükseleninden de biraz okuyoruz aslında. Plüto da orada, yani güçlü ve iradeli durmamız gereken koşullar verecek. Krizli olduğunu olayın buradan da okuyoruz 6 ay boyunca. Bir de bir Princeps isimli sabit yıldızda, bu da yanılgılarla ilgili bir sabit yıldız. Yani Bu dönemde olan bitenle ilgili yanılsamalara özellikle vurgu ilişkilerde olduğu için tutulmada, Venüsyen tutulma olduğu için yanılsamalara çok dikkat etmeliyiz. Üslubumuza çok dikkat etmeliyiz. Kibir, kıskançlık vesaire. İrademizi çok bir kere elde tutmamız gereken bir 6 ay. Şimdi gelelim Türkiye'ye nasıl bir etki veriyor? Türkiye 5. evden alacak bunu ve güneşin üzerinden alacak. Çok önemli bir yerden aldığını düşünüyorum. Güneşimiz akrep bizim. 5 derece, 2 derece, 3 orkla alıyoruz. Bu bize neler getirebilir? Bir kere yakın komşularımızla olan ilişkilerimizde, Mars Neptün de kare orada, denizle ilgili deniz sahanlığı olabilir, petrol çıkar, Neptün de dahil konuya petrol çıkarma, doğalgaz çıkarma vesaire ile ilgili, adalarla ilgili, belki Yunanistan'la ilgili bizim sorunlarımızı kaşıyabilir. Onun dışında dediğim gibi Plüton yükselene karşıt, ayımızın üstünde Mars retroya girmek üzere. Venüs Plüto karesi zaten, Venüs'ümüzü Satürn zaten kareliyor şu anda. Yani ekonomik olarak ciddi bir krizli kaoslu döneme girdiğimizi düşünüyorum ben. Önemli bir süreç var önümüzde bu anlamda. Ben tavsiye ederim ki ihtiyacımız <laughs> olan hiçbir şeyi almayalım. Biraz ekonomimize gelir gider dengemize bu süreçte dikkat edelim diye düşünüyorum. Yani tavsiye ediyorum bunu. Kendim de yapıyorum, sizlere de tavsiye ediyorum. Muhalefetin sesini bir tık fazla duyabiliriz bu süreçte. Kadınlarla ve sanatçılarla ilgili konu ve gündemler zaten Venüsyen tutmayla iddia önümüze gelecektir. Onun dışında bakıyorum şuradan biraz kopya çekiyorum. Evet, şimdi güneşimizin üstünde olunca yönetim ve idare, ülkenin yönetim ve idaresine dair ciddi değişim ve dönüşümlerin yolunu açabilecek bir tutulma olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü ve bunun da krizli süreçlerle geleceğini söyleyebiliriz. Plüto da 7. evde olduğu için 7. ev açık düşmanlar evidir dünya astrolojisinde. Açık düşmanlardan gelebilecek krizli, baskıcı tutumlar, bunun ekonomik de olması, yani ekonomik yaptırımlar şeklinde de gelmesi mümkün. Bu tür konu ve gündemleri bizim hayatımızda maalesef bu önümüzdeki süreçte taşıyabilecek. Yani ekonomik olarak da politik olarak da çok stabil kalabileceğimizi ben bu 6 ay düşünemiyorum yani. Bu nedenle biraz dikkat etmemiz gereken bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum.
Umarım inşallah hani bu tutulma sürecini ve hani önümüzdeki kritik 6 aylık süreci böyle çok kaosla yaşamadan daha stabil bir şekilde geçirebiliriz.
İnşallah, inşallah. Göçmen vurgusu da var bu arada. Yani göçmenlerle ilgili kriz büyüyebilir. 9. evde çünkü an haritasında. O da söz konusu. Unutmadan onu da söyleyeyim.
Hakkımızda en hayırlısı inşallah en yumuşak şekilde <chuckles> geçişlerimizi, değişimlerimizi en iyiye evrilecek şekilde yapalım.
Teşekkür ederim. İnşallah. Umarım. Çok teşekkür ederim verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Yani.
Hoşça kalın.